Ben...
Rahatsız mı oldun?
Hayır. Her şey çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten sevdin mi burayı?
Burası hayal edemeyeceğim kadar güzel.
Aslında ben bu gece hemen bitsin istemiyorum. Yani sonsuza kadar devam etsin. Ama böyle bir şey mümkün değil. Mümkün olan tek bir şey var. Bu geceyi elimizden geldiği kadar uzatmak.
Yani?
Ben ikimizin baş başa kalabileceği bir otel ayarladım.
Otel mi? Birlikte mi?
Evet. Biz. İkimiz. Baş başa. Biraz daha kalalım mı? Yoksa gidelim mi?
Her şey o kadar güzel ki. Bence burada kalalım.
Tamam. Kalalım.